E, sahabe efendimiz için e, Ebû'd-Derda olacak radıyallahu anh. E, şimdi Ümmü, Ümmü'd-Derda var hanımı, şikayet ediyor bir gün. Diyorlar ki, diyor ki yani Şam tarafına gitmişler, Suriye tarafına. İnsanlar tabi sahabenin ahlakını falan çok fazla da bilmedikleri için e, diyor ki Ümmü'd-Derda, ya diyor Ebû'd-Derda sen diyor sürekli insanlara <laughs> gülümseyerek konuşuyorsun ama diyor yani insanlar senin saf veya işte başka bir şey olduğunu anlayacaklar. Yani bu adam niye sürekli gülümseyerek konuşuyor? Yani bizim toplumumuzda da vardır ya aynı şey. Ee, şimdi sürekli gülümseyerek konuştuğun zaman karşıdaki adam seni ya saf zannediyor ya işte e, bu niye böyle konuşuyor falan, aklında bir şeyim vardır diye. Haşa, böyle bir şey yok. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti. Zaten Ebû'd-Derda diyor ki Ümmü Derda'ya, vallahi diyor insanlar beni ne zannederse zannetsinler diyor. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzündeki tebessümü diyor, o tebessüm sünnetini diyor, ben insanların ne diyecek kaygısıyla bırakacak değilim diyor. Bırakacak değilim. Şimdi sahabe efendimizin nedir bu? Bir ahlakıdır yani, bir şeyidir. Peygamber Aleyhisselam'dan aldığı bir ahlaktır. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? E, tebessümüke bi ahike sadakatun. Yani tebessüm etmek, kardeşine diyor tebessüm etmek nedir? Sadakadır bak. İlla ki para vermene falan gerek yok. Allah için sadaka vermek için, Allah için bir sevap işlemek için İlla ki maddi bir şeylerle feragat etmene gerek yok zaten. Nedir? İşte kardeşine gülümseyerek konuşman bile, adamın içini rahatlatman bile nedir? Bir sadakadır Allah'ın izniyle. Bundan dolayı işte geçen okudum ya hadisi. El mümini heyyunun leyyin. Yani mümin nasıldır? Mümin böyle çok diyor tatlıdır, helva gibidir yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümini anlatırken karşıdaki insanlar o müminle konuştuğu zaman kalpleri huzur dolar. Sıkıntı vermez yani. Kimseye bir meşakkati yoktur. Yine sahabe efendimizden bir tanesi anlatıyor ya böyle e, Peygamber Aleyhisselam'ın alış, bu, anlattıklarım hepsi Peygamber Aleyhisselam'ın şemali şerifi yani bunların hepsi ha. Sahabe Efendimiz diyor ki ben gençken diyor işte tabi ta Peygamber Aleyhisselam e, nasıl diyelim belki peygamberlik verilmezden önce yani onunla bir alışveriş yapıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le. E, tabi o genç diyor ki parasının üstünü vermesi lazım Peygamber Aleyhisselam'a. O diyor ki ya işte diyor ben diyor şu anda yanımda yok o miktar. Ben diyor size getireceğim. İşte o ne diyelim parasını bozdurduktan sonra. Ben diyor unuttum gittim. Unuttum gittim. Aradan diyor üç gün geçti diyor. Üç gün sonra hatırladım ki ya ben işte onunla bir alışveriş yapmıştım. İşte Muhammed'le sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizle bir alışveriş yapmıştım. E, yani parasının üstünü götürmemiştim. Acaba ne oldu? Gittim ki diyor o diyor o hala orada bekliyor diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç gün boyunca düşünün. Geliyor orada bekliyor ki o genç gelecek diye. Neden? Çünkü o genç ona söz verdi ya hani. O genç ona söz verdi ya geleceğim işte diye.
Tabi Peygamber Aleyhisselam'ı görünce sıkılıyor yani, diyor ki beni diyor affedin yani, hak, yani kusura bakmayın ben diyor unuttum gittim. Ne diyor biliyor musunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dediği şey şu. Ey genç diyor, beni diyor biraz beklettin. Bak ya kibarlığa bak ya, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani sadece burada anlasak yeter yani. Çünkü bizim insanlara tahammülsüzlüğümüz o kadar had seviyede ki yani insanların hatasını, kusurlarını bulmaktan zaten hayatımız mahvolmuş vaziyette. Yani her bir kimsenin neyini bulsam da acaba saldırsam, neyini yakalasam ki acaba şuna bir laf soksam, affedersin. Yani özellikle internet dünyasında, özellikle sanal dünyada karşısındaki adamı tanımıyor, tanımadığı insana bile laf söylemek için elinden gelen çabayı gösteriyor. Belki de o insan o şeyi yazarken aynı manayı kastetmedi değil mi? Belki yani onun içinde bulunduğu ruh haletini biliyor musun? Bak o insan ne yapıyor? Diyor ki ya kusura bakmayın ben diyor unuttum. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Üç gün beklemiş, üç gün. Aynı yere gitmiş aynı saatlerde üç gün boyunca orada bekliyor. Herhalde bizim başımıza böyle bir şey gelse ne yaparız? Hayatımız boyunca belki o adamla bir daha konuşmayız bile. Görüşmeyiz bile. Ama işte peygamber ahlakını almak, ona tabi olmak kolay mı? Kolay değil. Hakikaten kolay değil. Ben çoğu zaman sohbetlerimde söylüyorum ya, yani sakal bırakmak en kolay şeylerden bir tanesi ha. Erkekler için diyorum. Sakal bırakmak, sarık sarmak, misvak kullanmak. Neden? Çünkü bunlar zahiren yani sakalını üç ay kesmesin işte benimki kadar uzar. Anlatabildim mi? Veya işte sarık sararsın, işte gidersin bir tane bir tülbent alırsın, başına bağlarsın, namazlarını onunla kılarsın. Çok kolay ahlaklar bunlar. Ama işte Peygamber Aleyhisselam bu kalbi ahlaklarını yaşamak var ya, o kadar zor ki. O kadar zor ki. Ama bizi hem zahirden ettiler hem batından ettiler. Yani biz Peygamber Aleyhisselam'ın ne zahirini örnek alıyoruz artık ne de batınını örnek alıyoruz. Bazıları çünkü öyle bir şey koydular ki ortaya, efendim işte peygamberin zahiri şeylerini çok fazla örnek almaya gerek yok. Önemli olan ahlaktır, ahlaktır. Ya arkadaş, o zahiri örnek almayan adam zaten batında örnek almayacak. Zaten toplumun hali ortada.